Hadi bir kahvaltı yapalım ya. Tam hazırlıyorum ben. Bardak, çatal. Hazır. Bu ne oğlum, yiyecek bir şey yok mu? Aa evet. Kanka bir peynir, çay, domates, reçel falan eksik. Bardağımız var, çatalımız var. Kahvaltı yapmak için bir onlar eksik. Yoksa her şeyimiz...
Kanka Osman amcaya git. Şuradan bir Gürcü Winston'u. Kırmızı olandan ama beyaz olan çok hafif. Bir tane de cornflakes al.
Bir dakika sonra.
Bunda para yok muymuş? Bundan dene kanka.
Bir dakika sonra.
Kanka bundan dene.
Sonra.
Kanka bu. Git kombine ver.
Yazık ki gecenin bir vaktinde çalıştığımız nokta. Çöpten bulduğumuz çam ağacı tene işe yarar diye. Bu da telimiz. Geçen tartıştık, kavga ettik, trip atıyor, ayakları kaçtı. Bu da buzdolabımız Haşmet. Haşmet açık bakayım. Aferin Haşmet, yapıyorsun, trip atma ya. Bu da çöp kutumuz. Ve her daim kaçak çay.
Anasını sikerim gitmezsen olur.
Kanki.
Evet, biz öğrenciyiz. Beş kuruş paramız yok. Parasız öğrenci.
Üniversiteye giderken beklediğim.
Aslında olan.
Çok sert gidiyorsun. Kardeşim bak çarpar.
Temiz bardak olmadığı için kahve fincanıyla <laughs> meyve suyu içiyoruz ya. Daha nasıl öğrenci olalım?
Çok sert
Kanka geldi mi sipariş? Üstünü aldın mı? Ha iyi aldın. Tamam. on beş kuruş. Tamam tamam.
Ha? Sınav mı? Daha çok var ona. Bir hafta var kızım. Çalışırız. Üç gün var daha. Son gün çalışır hallederiz. Kasın bu bu kadar. Yarın mı? Neyse. Derslerini dediklerimizi yaparız artık.
Yaprağı ve pirinç sarıp yapmayı.
Boş ver geç.
Yetersiz bakiye.
Yunus.
Efendim?
Öğrenci olduğunu belli etsene mi?
Şu ortamda öğrenciden başka kim hayatta kalabilir ki?
Sen de haklısın.
Açım la ben.
Bulaşık.
Döner yirmi lira. Geç. Sahanda köfte yumurta otuz dört lira. Geç. İçelim. Çayda on dört lira. <laughs> Yemeği boş ver. Bim'den bir meyveli yoğurt.
İyi o zaman.
Sen
Aç aç neyi soğutamam. Bu su bana yetmez. Bunu dolduracağım, yetmeyecek bu bana.
Ayrıca param yok, pulum yok. Fakir. Fakiriz, fakir.
Sensin fakir.
Allah Allah.
Bu başlık tam adamına geldi.
Ayalığımdan ötürü tencereyle yiyorum. Makarna.
Bir de tekile şişesinde zeytinyağı. Uslan artık deli gönül. Yüklüğümüz de var. Ne? Ne? Paten sensin.
Öğrenci olmak her şeye rağmen BİM'e gelmektir. İyi ki varsın BİM, iyi ki bizimlesin. BİM'deki bu huzur, bu ucuzluk. Ucuzluğun kokusunu alıyorum.
Çatalla tutturduğumuz buzdolabı. Ve içi boş tabii ki. Bir de tüpü bitmiş ve masası olmayan televizyon. Sehpanın üstünde.
Merhaba, kolay gelsin. Şuna bir lira yükler misiniz ya?
elli mi? Abi ben öğrenciyim. Bir indirim yapsan. otuz beş. Abi o da bana çok ya. İyi günler. On olsa bile alamayacağım ki. Neyin tribi bu? Salak.
Çoğu öğrenci bu durumu yaşıyordur bence. Özellikle erkek öğrenciler. Bir insanın mutluluk sebebi şu olabilir mi amına koyayım ya? Bu makine çorabın diğer eşini ne yapıyor?
Demek öğrenci olduğumuzu belli edeceğiz. Aman tanrım. Benim karnım aç ya. Dolapta da bir şey yok. Bu ne ki? Aa, ben biliydim böyle olacağını.
Beyler, tavuk döner bir lira olmuş.
Yok ya şey, nakitim kalmadı benim, kredi kartımda var. Oradan çeksen ver şimdi, ben şifreyi söylüyorum. Bakiye yeter. Ha. Şey olduysa demek faiz maiz bir şeyler oldu. Almayalım, boş ver, sonra alırız.
Şimdi bu dizayn dersim B eksi. Allah. A eksi olsaydı ne olurdu? Hesapla. Oha lan, ortalamam üçü geçiyormuş. Bu ders neden on iki kredi hocam? Neden beni sevmedin hocam?
Abi çok ya bu. Abi biz öğrenci, öğrenciyiz biz. Biz öğrenciyiz. Öğrenciyiz. Çok çok çok.
Anne, ne yapıyorsun anneciğim? İyi ben de ya öyle. Takılıyoruz işte. Dışarı çıkacağız da biz. Bir şey istemiyorum. Yani kapatıyor musun? Şey biraz da para şey varsa. Babamı mı arayayım? Daha yeni mi gönderdi? O bitti. Hmm, babamı arıyorum. Alo baba.
Abi bize bir tane ice tea, iki tane pipet. Nakitte indirim yok mu ya? Fiş almasan? Ha? Hiç. Abi öğrenciyiz be. Ha? Ayağımız alışsın ya. Akşam ne yemek var? Annenlere gidelim mi?
Öğrenci refleksi. <laughs> Güle güle harca kardeşim.
Teşekkür ederim.
Asiktir kanka, kız ayrılalım mı yazmışlar? <laughs> Ayrılalım mı lan bari? Ayrılalım mı? Bari. <laughs> Üçe gidelim kes. Sen ne yapıyorsun ya?
Şunu kırayım da kilodan düşsün. En kötü yirmi kuruş lan. Buyur abi.
Eğer sizin de dolabınız böyleyse...
Tebrikler öğrencisiniz.
Kağıt, kitap, bilgisayar.
Daha ne kadar belli edebilirim?
Yeter ya.
Sadece siz.
Tabii hemen belli edeyim. Ayın yedisini çok seviyorum. Ayın yedisi geldiğinde bütün dünyayı satın alasım geliyor. <laughs> Geri kalan üç haftada aç geziyorum. Ziraat Bankası'na bayılıyorum. En favori oyunum batak. En sevdiğim spor halı saha. Mutfak sırasında sonuncu olmayı çok severim. Ne zaman bitecek bu?
Şimdi öğrenci oldum belli ediyorum. Hangi bölümde? Bir saniye.
Mahir'de.
Gördüğünüz gibi.
Nerede ya?
Bomboş.
Scorp mu çekiyorsun?
Yarın sabah dokuz buçukta sınavım var. Yaklaşık yarım saattir çalışıyorum. Bu kadar yeter, birazdan yatacağım. Yarın da böyle sınava on beş dakika kala falan giderim. Ezberlerim. Öğrenci olmak bunu gerektirir.
Meşhur mağaramı tanıtıyorum. Demir döküm soba, çalışmayan floresan, gitarım, kum torbam, ses sistemim ledli, odunluk diyebilirsiniz. Mutfak ama bir fark var. Gider burada, musluk burada. Fark var. Burayı hiç görmeyin zaten. <laughs> Ama dışarısı bir harika. Manzara muhteşem. Seçkin'in öğrenci mağarası.
Bunu anlatmak için çok iyi iki yöntem biliyorum. First of all, akbil. Deriririn tipe bak. İkinci olarak cüzdan. Cin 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 cin. Beşlik. Ve bir buçuk lira. Aman tanrım, zenginmişim de haberim yokmuş.
Akşam yemeğimiz sosisli makarna. Ve en önemli şey geliyor şimdi. Akşam yemeğinin üstüne mükemmel bir tatlı.
Şu tip öğrenci harcı hiç kimse de olmaz zaten, bu birincisi. İkincisi de ben kalkıp burada bile bunu belli etmek istemiyorum yani. yirmi bir yıllık hayatımın on beş yılını öğrenci olarak geçirdim zaten. Ben daha neyi belli edeyim ya, neyi belli edeyim. Her yerimden öğrencilik akıyor benim zaten şu an.
Oğlum sigarayı kim bitirdi lan? Kanka vallahi ben içmedim.
Yaparsanız üç yüz elli iki buçuk metre olarak bulursunuz. Bu ne demektir?
Öğrenci olduğumu evden belli edebilirim. Ve asıl nokta.
Hala Spiderman'li bir masa örtüsü, masa dedim. Yatak örtüsü kullanıyorum. Cüzdanım boş. Ben bir öğrenciyim.
Yarın finalimiz var ama olsun biz
Bulaşık makinesini boşaltmaya bile üşeniyorsanız.
Kanka algoritma notları var mı sende? <laughs> Ya, niye gülüyorsun oğlum? Notlar varsa ver de hadi oğlum ya, sınav var haftaya. <laughs> Ya kalacağız oğlum. <laughs> Ya. Ya.
Öğrenci değilim. O yüzden belli edemeyeceğim. Ama herhalde öğrenci olsaydım nasıl belli ederdim? E, okula giderek belli ederdim.
Party Art iki bin on beş. Sınav haftası. <laughs> Ev arkadaşı. Ayakkabı.
Zor.
Açılın. Ben açım. Savulun. Çünkü ben açım. Açım lan. yedi yirmi dört açım ben, öğrenciyim ben. Açım ben. Aç adamım ben. Neyse. Nokta.
Merhaba, benim adım Can.
Burası bizim mutfağımız. Salondaki koltuğu balkona çıkardık.
Burada ben yatıyorum. Ama açız. Açız.
Kirli bulaşıklar, boş dolap, evde mütemadiyen dizi izleyen biri ve olmazsa olmaz dağınıklık.
Beyler dün akşam ne yedik?
Makarna.
Ondan önceki akşam?
E, makarna.
Peki ondan önceki akşam?
Spagetti.
Öğrenciyiz artık, belli oldu herhalde.
Vallahi öğrenci olduğunu belli et. Böyle şekerler var ya. Öğrenci olduğumu nasıl belli ederim kanka? Bunları bir alalım, evde bir şeker kalmadı. Ben yapayım. Peçeteleri al. Falan böyle.
Çay bardağını da
Çay bardağını da al. Sakla falan çantaya.
Öğrenci olduğumuzu çok mu öğrenmek istiyorsunuz? Alın. Al.
Yapma.
Çarşaf yok baba, para vermiyor. Çarşaf yok.
Yapma, mahrem burası, yapma.
Kanka elli lira borç versene.
Ne parası amına koyayım? Sigara bile sarma içiyor, sen bizden borç istiyorsun.
O paket ne lan?
Kanka onu kızların yanına giderken içiyor.
Birincisi sırt çantam var. İkincisi istisnalar kaideyi bozmaz ama benim arabam yok ve yürüyorum. Öğrenci kimliğim çantamda, uğraştırmayın şimdi beni.
Allah affet.
İşte biz de böyle öğrenciyiz. Burada da yemeğimiz yapılıyor. Tavuk sote, hazır çorba yapılacak. Orada da pilav var. Bizim öğrenciliğimiz böyle.
Öğrenci adam bu saatte işte benim stilimize. Değil mi kardeşim?
Evet kardeşim.
<laughs> Pardon, sen az önce bozuk para var mı diye mi sordun? Ya yüz liram var, hepsi bir T L ya. Abi ben öğrenci adamım ya. Sen bana bozuk para sormaya utanmıyor musun? Benim işim bozukluk. Bizim elimize kağıt geçmiyor.
Buyurun, ne alırsınız? Ben bir yarım tavuk döner alayım. İskenderim çok güzel, yer misiniz? Yok abi, yarım tavuk yeterli. Emin misiniz? Abi yarım. Hatta mümkünse çeyrek bile yiyebilirim.
iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz elli, bir.
Ee, biz de öğrenciyiz. Hatta size bunu şu şekilde anlatabilirim. Ee, evimizin içindeki havuzu e, küllük olarak kullanıyoruz. Bazen de... Lan! Çık!
Burası daha doluydu da annemler boşalttı. Burada da faturalar. Cüzdanla sadece fişle dolu. Bir bu. Yeterli oldu bence.
Öğrenci olduğumu belli etmek çok isterdim. Kettle'da makarna yaparak. Ama makarna yok.
Ya aslında çok kolay bir formülü var. Henüz bir işe girmemişsin, bir boşluğa düşmemişsin, bir işsiz kalmamışsın. Öğrenci olmayı özleyeceksin diyenlere gülüyorsun falan. Ve hatta öğrenci olduğuna hala küfür ediyorsan ders çalışırken, okula giderken otomatik olarak öğrenci olduğunu belli ediyorsun zaten.
Aslında bunu size sadece gösterebilirim. Alakasızca nevresimlerle katlanmış bir yatak. Karşısına konan bilgisayara bağlı bir televizyon, genelde film izlenir. Ve dapdağınık bir masa. Atılması unutulan çöpler. Ve bu.
Güneş öğrenci olduğunu belli et.
Of, yarına çizim yetiştirmem lazım, lanet olsun.
<laughs> Yaşadı. Hazal sen belli et.
Ne olduğunu bilmiyorum ki abi.
Ben de belli edecek kadar bilgi sahibi olmadığım için direkt Güneş'e sordum zaten.
Sizlere dolabımdan bahsetmek ve göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Peyman sponsorluğunda güzel bir dolaba sahibim.
Dışarıdaki muhteşem havaya rağmen biz evde oturuyoruz. Hani havanın biraz sıcak olduğundan oturuyoruz evde. Yoksa hani bütümüz yok. Finalimiz yok. Yarın gireceğimiz vizemiz yok. Ezberleyeceğimiz iki bin kelime yok. <clears throat> Hazırlıkta da ben kalmadım, dışarıdakiler kaldı. Yarın son şansımız değil. Öyle televizyon izle.